İyi günler. Hocam ben de büyük abdest yapma hissi bir türlü gelmiyor. Çok zorluyorum, aşırı ıkınıyorum. Tamam yani her gün ya da iki günde bir büyük abdest yapabiliyorum ama bu his bende zor geliyor sorusu sık yöneltilir. Bu kronik kabızlık sebebiyle olabilir. Rektum dediğimiz bölgeye ait sorunlarla ilgili olabilir ki bunun içinde makat sarkması, rektosel, soliter rektal ülser, polipler, kanserler, hemoroid, makat çatlağı gibi çok uzun bir liste söz konusudur. O nedenle öncelikle bu dışkılama hissinin gelmemesi detaylı bir şekilde araştırılmalıdır. Bunda başlangıçta tabii ki bir kolonoskopi, yani kamerayla tüm kalın bağırsağın incelenmesi işlemi yapılır. Onun dışında dışkılama bölgesinin röntgenleri, M R'ları vesaire bunlar çekilir. Manometri dediğimiz o bölgenin işte kas basınçları vesaire ölçülür. E M G dediğimiz sinir ölçümleri vesaire. Yani bu e, alanda liste uzar, çeşitli tetkikler yapmak gerekir. Bu tetkikleri takiben hastalıklar arasında ayrım yapıldıktan sonra tedavi yapılma yoluna gidilir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sadece kabızlık, dışkılama zorluğu ve makat sorunlarıyla uğraşan ekibimizden yardım almak isterseniz telefonlarımızı arayabilirsiniz.